Okul öncesinde dev kaynak. 2020-2021 planlarımız hazır. Etkinlik dosyalarını günlük olarak indirebileceğiniz gibi bir aydaki tüm etkinlik dosyalarını da iki dosya halinde indirebilirsiniz. Yazdırma formatıyla plan tablolarında genişletme yapabilirsiniz. Planlar arasında geçiş yaparak alternatif etkinliklere ulaşabilirsiniz. Etkinlik dosyalarınızı inceleyebilir, indirebilir veya akıllı tahtalardan açabilirsiniz. Siz ve çocuklarınız için uzmanlarımız tarafından en iyi şekilde hazırlanan içerikler sayesinde zamanınız size ve sevdiklerinize kalır. Planlara özgü hazırlanmış olan interaktif materyalleri toplu olarak indirebileceğiniz gibi online olarak sitemiz üzerinden de erişebilirsiniz.